Cumhurbaşkanlığı seçimleri için gözler yirmi sekiz Mayıs'a çevrildi. Vatandaşlar, ikinci çeşitte Cumhur İttifakı adayı Recep Tayyip Erdoğan ile Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ortasında bir tercihte bulunacak. Seçimin ikinci cinsine sayılı günler kala C H P'deki değişim dikkat çekti. Siyasette hareketlilik sürüyor. yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ikinci tıp seçimi için siyaset gündeminde fevkalade hareketlilik sürüyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Lideri Ekrem İmamoğlu, Fox'ta katıldığı programda gündeme dair konuştu. Ekrem İmamoğlu vatandaşı yanıltmaya girişti. Seçim gecesi sık sık Mansur Yavaş ile kameralar karşısına geçen Ekrem İmamoğlu kamuoyunu yanıltarak öndeyiz algısı yapmaya çalıştı. İmamoğlu'ndan seçim gecesi itirafı. Ekrem İmamoğlu dün akşam katıldığı yayında seçim gecesiyle ilgili bir itirafta bulundu. Alınan sonucu beklediklerini söyledi. Seçimden daha uygun bir sonuç beklediğini söyleyen İmamoğlu, alınan sonucu ise beklediklerini tabir etti. Biz iki puan daha üstte olma ihtimalini çok daha yüksek görüyorduk. Birinci turda ben üzgünüm, daha güzelini bekliyordum, diyen İmamoğlu şu sözleri kullandı. Alma ihtimalimizi görüyorduk. Biz iki puan daha üstte olma ihtimalini çok daha yüksek görüyorduk. kırk sekize kırk yedi, kırk yediye kırk yedi ihtimali zihnimizin kenarındaydı. C H P, iki bin on sekize nazaran iki milyon dört yüz otuz yedi bin yüz dokuz daha fazla oy aldı. AK Parti, yüzde yediye yakın düştü.